Ben Hüsamettin Uğur, Afyon Bir Nolu T tipi cezaevi. 6 yıllık yüksek mahkeme üyesiyken 15 Temmuz'daki darbe girişimi üzerine terör örgütü üyesi olmak iddiasıyla hakkımda soruşturma açıldığını öğrendim. Bu bilgiyi daha darbeciler Ankara semalarında uçarken, bomba atarken televizyondan edindim. Servisle yine devletin tahsis ettiği lojmana giderken birkaç saat sonra terörist ilan edildim. Hakkımdaki işlemler yasal olarak görev konumuma aykırıydı. 9 Ekim 2016 günü Kırıkkale Keskin Cezaevine nakledildik ve doğrudan tek kişilik odalara konulduk. Gizlilik kararı dosyamdaki delilsizlik içinmiş. Tekli odada tutulma gerekçesini sorduğumda Adalet Bakanlığı'nın talimatı denildi. Bakanlığın gizli talimatıyla hiçbir eğitim, kültür, sanat programı ve etkinlikten yararlandırılmadık. Her türlü iletişimimizin kaydedilmesine ilişkin gizli yazıyı 5 dilekçeden sonra ancak alabildim. Maksat bunaltıp olmayan suçun itirafçısı yapmaktı. Ağırlaştırılmış müebbet mahkumlarından daha ağır şartlarda tutuluyorduk. Tutuklu statüsündeyken bile avukatlarımızla gerektiği gibi görüşemedik. Görüş yerinde kamera tepemizde, bir memur yanımızdaydı. 2 ayda 3 dilekçe yazdım. Dilekçelerim savcılığa ulaştırılmadı. 3 dilekçeyi yazdığım gün kamerasız odada darp ve tehdit edildim. Kurum doktoru apaçık görülen yara berelere rağmen darp cebir yoktur diye rapor düzenledi. Keskin'de ne can güvenliğim ne de hukuk güvenliğim yoktu. Afyon'da da tekli odaya yerleştirildim. Telefon ve ziyaretler hafta içi günlerde olduğu için öğrenci olan küçük kızımla telefonda konuşamıyorum. Tam gün okulda. Günlük gazete aboneliği aylık periyotlarla yapılıyorken Ekim ayı itibariyle sonlandırılmıştır. Gerekçe de bildirilmemiştir. Aptal kutusu denilen televizyona mahkum edilmiş durumdayız. Cezaevinde hiçbir etkinlik ve faaliyet söz konusu değildir. Dilekçeleri birden fazla nüsha yazmaktan ellerim parmaklarım nasır bağladı.
Birçok başvuru yaptığım Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden de bir beklentim kalmadı. Makul sürede yargılanma ilkesinin ihlal edildiği yönünde kendisi içinde karar verecek midir? 5-6 yıldır on binlerce başvurudan kaçı karara bağlandı? Cezamızın infazı bitmek üzereyken, çoğu kimsenin infazı bitmişken, daha haksız tutukluluk başvuruları bile karara bağlanmamıştır.